Hu hu, neredeyim? <laughs> Yeni bir günden, yeni bir videodan her birinize selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi giyindim. Şuşu'yla buluşacağız. Şuşu'yu özleyenleri bu videoya bekliyorum. Tabii Sümoş'u da. Çünkü Sümoş da çarşıda buluşacağız. Pazar göreceğiz anneme. Arkadaşlarım. Aha da otobüs. Neyse ablam bunda değil zaten. Şimdi gidelim bakalım. Anam ona bakın. Sıcaktan. Güzel esiyor. Kahvaltı yapıldı. Ev toplandı. Şimdi baba kız onlar sinema keyfi yapıyorlar. Bugün evdeler. Ben gidiyorum. Haydi bakalım. Yine dakik olmayan bir şuşu bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Ben erken çıktım ama herhalde 5 geçe dedim. Ben 2'de buradaydım. İnşallah şu otobüs gitmeden ablam yetişir ama gelmek üzere bence. Bizim ev bir güzel esiyordu, bir güzel esiyordu. Dışarısı bayağı sıcakmış. Geliyor. Siz şu an görmüyorsunuz. Ben saçlarını gördüm. Geliyor. Elbise giymiş. Siyah elbise. Arabanın 7 dakikası varmış. Yetiştik bari. Siyah elbise, turuncu çanta, turuncu terlik. Sarışın bir Şule geliyor. Kameralara el sallayın. <laughs> Kimi çekeyim? <laughs> Ne haber? Ne güzel olmuşsun. Ne haber?
İyi, ne olsun. Ay çok sıcak var.
Ev çok serinde esiyordu bizim. Vallahi çok güzeldi. Ne güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Annem 2.30'da inecekti değil mi?
Ha, annem
Hadi abla gel gidelim, niye bekliyoruz? Sordum da. <laughs> Gördü he, el sallıyor. El sallıyor, gördüm. Öyle şey ki vallahi bizi gördü he. Bak şimdi durakta oturmuş. Arabayı da almış, pazar arabasını. Bak şimdi kameralara el salla diyeceğim ona. Kameralara el salla, bak bak elbiseye bak, şıklığa bak.
Arabayı bizi gördün de mi el salladı? Bak
Hayırdır, pazardan bir yere gidiyorsun herhalde oturmaya. <laughs> Ver onu bana. Şimdi direkt ilk pazara mı gideceğiz?
Ne yapalım?
Ne yapacağız?
Pazara gidelim, çantayı oraya bırakalım.
He.
Ondan sonra gezdirelim.
İyi hadi.
Ver bana onları sen.
Onu ben cüzdan şey koymadım.
Ve önde. Biz Sümerciğimle arkada. Şimdi ilk pazara gideceğiz. Çok mu eksiğin böyle arabayla indin?
Yok ya, salatalığım var, domatesim hiç kalmadı da.
Tamam, sivri domatesler güzel.
Yarım kilo biber alacağım. Fasulye alacağım, bir de barbunya alırım, tamam.
Öyle. Gidelim bakalım. Geçen hafta iyiydi. 55'e falandı barbunya.
İnşallah, inşallah.
55'ti.
Olsun. Yine iyi yani. İlk çıkınca 75-120.
Ablam gidip gidip bize bakıyor.
Anne, bir teyze oturdu yanımıza. Yeşim yer verdi ona. Çantasından bu domatesi çıkarttı. Anneme de biz de annemle buluşacağız, pazar göreceğiz dedik. Bunu dedi annenize verin dedi. Bahçeden şimdi arabaya inerken dedi bahçemden koparttım dedi.
Sana verdi. Sana nasip oldu, görüyor musun?
Ay. Çok teşekkür ederim.
Ne kadar?
Yazmıyor mu? Pancar, çuhadar. Kaçmış?
50.
50 iyi. Tabii kış gibi olur mu abla?
Şey alacağım.
Ne ondan?
Ispanak alacağım.
Ispanak mı? Bu sefer az çekeceğim.
Baksana şu bibere.
O köylülerde güzel biber var mı biberin?
Yok, biber alacağım.
Biber seçiyorlar anne kız. Annem böyle köy biberini kızartmalık geçen istedi, bulamamıştık. Bak orada bostan şeyi var, patlıcanı. Şunlara bakayım, burada da varmış. Seçiyor. <laughs> Seçsinler. Senin mi o tarafta? He tamam, seçiyorlar da. Barbunya güzelleri bunlar ana kız. Annem şuradan 70'ten aldı. Şimdi buradan 65 görünce ablam bir de şöyle beyaz aldı. Şöyle. Ay nereye çekiyorum?
Bu çok güzel eşim, sen de al.
Benimkiler yemiyor anne.
Kuru fasulye.
Sevmiyorlar.
Ya biri geliyor, bir şey oluyor, ne bileyim.
Şimdi pazarı hallettik. Şöyle çevireyim bu hanımlara. Abiye bıraktık aldıklarımızı. Annem iyi ki az bir şey alacaktı.
İyi ki az bir şey alacaktım vallahi. Her şeye saldırıyor. Onu da alayım, onu da alalım, onu da alalım.
<laughs> Ablam da aldı, annem de aldı.
Ben de öyle.
Ben şimdi anneme pazar görünce kendim alamıyorum.
Ama annem neden demeyeyim Yeşimciğim? Ben
Dedim dedim. Söyledim.
Ne?
Abiye de söyledim. O her zaman gelemediği için. Aynen öyle. Şimdi işte biraz dolaşacağız.
Ben de aynı.
Biraz dolaşacağız. Ondan sonra bir yerde
Sen
Geçen kadın diyor ki bu
oturacağız.
3 haftadan beri her hafta pazara gidiyor.
kadar birden almaya ne gerek var diyor.
Bak iki türlü barbunya aldı. Fasulye aldı, dolma biber aldı, kabak aldı,
Bir daha barbun aldık.
Patlıcan.
patlıcan <laughs> aldı.
Kavun aldık.
Kavun. Şimdi meyveleri kaldı.
Şimdi şeyden meyveleri alacağız şeyden.
Yok yok, gerek yok.
Öyle işte arkadaşlar, havada sıcak. Şey oldu mu, terledin mi, bunaldın mı? Bak mayıştı, geldiği gibi değil. Yoruldun değil mi?
Yok, her şey
Hı hı.
Şunu ver bana anne istersen.
su akıyor benden.
Siz beni durakta mecbur beklersiniz, ben oraya getiririm şeyleri, yükleri.
Yok, senin canın çıkar bu sıcakta.
Yo, beraber gideriz eşim.
Bir şey olmaz.
İkiniz gidin, yok buradan.
Beraber gideriz.
Hallederiz, hallederiz. Öyle bakalım. Haydi o zaman dolaşalım.
Beraber gideriz.
Gidelim hadi. Şimdi ablamla geldiysek Aksu'ya uğramadan gitmeyiz. Aa, Aksu kapanmış.
Niye?
Abla gel bakayım.
Burası açık burada. Dükkanı kapanmış.
Aa, satış yapamadı.
Yeşil.
Acaba şey mi? Aa, şeye mi taşındı?
Nereye taşındı acaba?
Kendi yerine. Aksu gitmiş, Aksu Home. E ne olacak? İnsanlar satış yapamayınca
Başka yere taşınmış.
satış yapamadı muhtemelen.
Çok üzüldüm.
Bakayım.
Çok üzüldüm ya. Dükkanım kapanmış.
<laughs> Dükkanım kapanmış diyor. <laughs> Ama gerçekten ben de şaşırdım şu an. Anne gir koluma. Abla burada.
Nereye gitmiş Yeşim?
Abla her girdiğimizde boştu ama farkındaysan.
Kapanmış. Ama bir şey söyleyeceğim. Bak burasıyla kendi Aksu arasında fark vardı ama Yeşim. Ama bunlar daha değişik şeyler satıyorlardı.
Bir dükkanı daha eledik.
Ay.
Ne yapsın millet ya?
Allah yardım etsin. Yani esnafın işi de zor.
Kolay değil Yeşim.
Kiralar yüksek.
Çok yüksek.
Malzemeler yükseldi.
İnsanlar boğazını zor geçindiriyor. Ne yapsın?
Neyse bakalım. Var.
Yiyecek yetmiyor şöyle, bırak kira.
Çalışanlara üzüldüm, kızlara.
Vallahi ya bir pazara gidiyorsun.
Kızları tanıdıyorduk ya.
Bak iki kişiyiz. Bir pazarda sadece 1 milyar lira resmen sebzeye veriyorsun.
Biz de iki kişiyiz.
2 gün sonra yine ne pişecek?
Tabii canım.
İçinde ne bir tavuk var, ne bir et var, ne bir kıyma var.
Ya. Yok, hiçbir şey yok.
Öyle tabii. Hiçbir şey yok.
Yaz bitti halen daha köy fasulyesi 100 lira ya.
Aynen ya. Salatalık 40-50 lira.
50 lira dedi ya, 40'a verdi bana köylü salatalığını.
Şey iyi. Sivri domates 20.
Meyveler ne kadar pahalı. 100 liradan aşağı meyve yok.
Yok. Meyve 100'den aşağı yok. Allah yardım etsin herkese.
Yok ya. Yani Allah şükürler olsun biz alım gücümüz var, alıyoruz. Ama ben vallahi insanlara çok üzülüyorum ya.
Herhalde ablam.
Çoluk çocuğu olanlar canı istiyorlar. Bir kilo neye yetecek?
Kalabalık aile.
Allah'ım herkese alım gücü versin ya Rabbim ya.
Amin. Amin.
Ben koskoca kadın televizyon seyrederken bazen böyle var ya bir şeyler gösteriyorlar böyle. O an böyle evde olmuyor, yiyesim geliyor.
He.
Şimdi düşünsene Yeşim, çocuğun var.
Tabii abla.
Senden annem benim şunu yiyesim var diyor, alamıyorsun.
Çok kötü bir şey.
Ay ne kadar kötü bir şey. Allah'ım o durumlara kimseyi düşürmesin.
Allah yardım etsin. Ama gitgide kötüye gidiyor yani.
Vallahi ya.
Ne bileyim.
Kuraklık Yeşim, Tekirdağ'da nerelerde su yokmuş ya.
Evet, yangın varmış Tekirdağ'da yine.
Var ya. Biz ne zaman gittik ona Yeşim?
Geçen sene.
Geçen sene.
Hı hı.
Ya geçen sene.
Şöyle çay simit keyfi yaptık.
Dükkandan almıştım Bakırköy'de.
Berra oturduk. Pöfür pöfür esiyor burası. İkinci çaylarımız. O kadar iyi geldi ki.
Sana terlik altın aldığımız yer var ya. Orada.
Ablam nerede?
Bir baktım Elif'in storiesi pazarda. Hemen kardeşimi aradım. Allah'tan onlar da çıkmamış. Annemi onlarla yolladık. Ablam şöyle pijama bakıyor da şunlar o kadar güzel ki. Çilekli, kalpli. He, güzel. Şey mi? Şort mu o? He, normal pijama. Bunlar da mı öyle? Ben carse dedim de hanımefendi dedi ki carse değil, farklı bir kumaşmış. Terletmeyen bir kumaşmış bu. Bu 350'ymiş şortlu. Şöyle askılı var, kalpli. Şey, Barış'a şort bakacağım da o yüzden buraya girdik. Neye bakıyorsun?
Ha, buradaymış.
Ona mı bakıyorsun askılı? Onu kaç diyor?
250.
İyi. O da onlardan değil mi? Bakayım abla.
O penye yeşim.
Hangisi? He, 450 olan, o yakalı olan.
Bu ne kumaş dedi buna?
Unuttum. Carse değil de işte bir şey dedi.
Ya erkek de alabilirsiniz, bayan da alabilirsiniz. Artık hangisini tercih edersiniz.
Alacaksın mı?
Bilmem, alsam mı?
Güzel.
O uzun pijamalı.
Bu neydi dediğiniz kumaş?
Milan kumaş.
He. Ondanmış.
Milan. Evet, yazıyor burada bak Milan. Bu hangi beden?
Yazıyor mu?
Milan kumaş. Şey dedi içinde abla.
Çevir abla.
Bak şurada yazar.
M.
S'si var mı?
S mi? Ben pijamada ne bileyim bol seviyorum ya. Böyle bak erkek pijamaları. Pijamayı severiz bilirsiniz. Ablam şuna da baktı. Bu da güzel. Bu yakalı. Aa, bu da var çilek. Bakayım. O da güzel. Şu kiraz çilek diyorum. Kiraz da güzel. Geldim. Annemin şöyle gecelikleri çok vardı. Rahmetli anneannemin. Ama nasıl rahat.
Mavi gecelik ne kadar?
Askılı.
Evet, önceden
Çok güzel, rahat oluyor yazın. Aslında en rahat onlar. Şeye bakacak mı tabakçıya? Hayırlı işler. Oraya da bakalım. O ortada bir yerdeydi o şortçu da. İnşallah vardır. Bakayım farklı bir şey.
Birisi dedi de jip
Ha, bak şu kavanozlardan getirmiş.
Lastikli. Tam o lastiği ve 1000 lira.
Bunlar ne kadar beyefendi?
50.
50. 50 diyor.
İyi.
Şey için istiyorum aslında da. Neydi?
Bunlardan mı istiyor?
Bakliyatlara. Nasıl güzel. Yemek tabağı tabii. Ne kadarmış?
3 tanesi 100 lira, 6 tanesi 200 lira.
İyi, hiçbir şey abla. Güzel güzel, tam yemek tabağı. Bunlar da mı öyle el? Ama bu küçük değil mi?
Ama güzel, bu daha güzel.
Ama küçük bu. Küçük ama abla. Yüzmüş ama küçük.
Şunlar var bak belli.
Gördüm gördüm. Bunun ebatı küçük geldi. Abla bu şeye falan küçük be. Pirince falan. Daha büyük olması lazım.
Bunları alayım mı Yeşim?
Al abla, güzel. Şu büyük olsaydı.
Bunun daha geniş olması lazım, anladın mı? Bakliyat için istiyorum ya ben. Onun ebatı güzel. Bunun modeli güzel. <laughs> Yine geldik buraya. Evet, şu alıyor. Şunlar bile güzelmiş. Şurada da var. Ama var ya, yemeğe de şeyi güzel.
Yemek.
Ebatı güzel.
Bir de benim şeyim var ya Yeşim, Karaca'nın tabakları var.
He, uyuyor.
Onunla olmaz mı?
Olur olur.
O yüzden zaten.
Evet, düz altına siyahla da olur.
Siyah da kase.
Evet. Çok da güzel olur.
1, 2.
3, 4, 5, 6.
Şu don şey aldım sen.
Ne?
A101'den falan dondurulmuş ıspanak.
Yok.
Bu kadar yaptım.
Yok, almadım. Artık gidiyoruz. Saatlerimiz kaç? 6 mı? 6.30 mu?
6.
Şuraya bir çözüm bulmaları lazım.
Bak kaldırmışlar Yeşim onu da.
Neyi? Tamam, ilerideymiş o.
Sana versem mi?
Şunları göstereceğim ama ondan önce şimdi biz eve geldik, karnımızı doyurduk, bulaşıklarımı ayarladım, mutfağı sildim. Barış da sağ olsun balkonu falan mutfağı süpürdü. Çay suyunu koydum, kargom aklıma geldi. Ben yokken bugün kargom gelmiş. Şöyle arkadaşlar, geçen Elif'le indiğimizde bu terliklere bakmıştım, hatırlarsınız. Krem mi, siyah mı, acı kahve mi kararsız kalmıştım. Sonra eve geldim, Trendyol'dan sipariş verdim. O kadar güzel geldi ki hatta oradakinden daha yumuşak böyle. Hoşuma gitti. Benim ayaklarım 39 numara ve birebir aynısı oldu. Biliyorsunuz mantar sorunum olduğu için böyle açık terlikle parmaklarım uzun olduğu için ben çok sevmiyorum. Evet, giyiyorum. Açık terliklerim, ayakkabılarım var ama tercihim böyle hani daha parmaklarımı gizleyenler oluyor. Eğer beğendiyseniz sizler için de link eklerim. Fiyatı da mağazayla aynıydı arkadaşlarım. Çok da rahat. Böyle hemen siyah eşortman giydim. Aslında şu an kendimi göstersem gül gül ölürsünüz. Göstereyim mi? Üstümde böyle ev elbisesi. <laughs> Altıma hemen siyah dedim, Instagram için çektim. Hemen dedim size de göstereyim. Yeni ayakkabılarım. Yani yeni terliklerim daha doğrusu. Daha sonra şu şortu Barış'a aldım. 150 TL çok uygundu. Bunu da geçen hafta bakmıştık Elif'le, biliyorsunuz. Hatta grisini falan alacaktım. Ya birkaç renk alacaktım ama maalesef large'lar çok ufaktı. Yani beden sıkıntısı vardı. X large aldım. Bu bile X large gibi değil, görüyorsunuz. Ve ben bunu alırken ablam yine bu şeylere bakıyordu. Bornozlara falan. Kendine bornoz alırken sen bana da bu şeyi al. Bak buralara hep bir şeyler gelmiş.
Şöyle hani yıkandıktan sonra veya denizde kullanmak üzere böyle peştemel şeklinde tavus kuşlu. Hatta dedi ki beğenmezsen değiştir. Beğenmeme gibi bir şey olabilir mi? Hatta kızdım, sen niye aldın dedim. Denizde falan kullanırsın dedi. Bunu almış arkadaşlar, sağ olsun, kesesine bin bereket, Allah razı olsun. Size çekemedim, gittiğimde gösteririm. Kendi de dediğim gibi bornozunu aldı. Hatta diyorum ki ablamla da konuşsam, bunu verip beyefendi kabul ederse ben de mi bornoz alsam? Bilemedim. Onda bir kararsız kaldım. Hani denizde falan da giyiliyor ya şimdi. Kumaşı çok güzel. Şimdi hani bu müslinler moda ya, onlardan. Bunun da kumaşı çok güzel. Daha sonra bir iki bir şey almıştım. Onları zaten hemen yerleştirdim. Karnımızı doyurduk. Şimdi de dediğim gibi terliklerimi göstereyim istedim. Öyle bakalım, güzel günlerde kullanmak nasip olsun. Şunu bir ablama soracağım. Böyle püsküllü arkadaşlar. Çok güzel. Bak şurada bir açıp göstereyim size. Tam gösteremedim. Hatta şöyle yapayım bir saniye. Size şöyle alayım. Bu ayaklarını takmadığım için. Şöyle dursun. Tam göstereyim size. Çay suyu da kaynamıştır da. Ana bu bayağı büyük. Kaç metredir acaba? Şöyle alayım sizi. İnanın kaç metre bilmiyorum ama bayağı neredeyse koltuğu kapladı. Ama çok güzel değil mi? Şöyle bakın. Buradan böyle buraya kadar. Bayağı büyükçe arkadaşlar. Güzel. Ya dediğim gibi bu durur. Kendime ayrı bornoz alırım. Ya da bunu verip bornoz alayım. Bir şeyler yaparız. Camlar kapılar açık her zamanki gibi. Barış'la şimdi balkonda sohbet ediyorduk. Dedim bunları göstereyim arkadaşlarıma. Öyle bakalım, çayımızı demleyelim o zaman. Şunu da katlayayım. Tekrardan ablamın kesesine bin bereket. Annemin de pazarını falan gördük. Çok şükür bin şükür. Az yürümüştüm ya bugün. Bir de Barış Bey'le yürüdük. 3-4 tur attık değil mi?
Evet.
Çayı demledik arkadaşlar. Çay oturana kadar hadi dedik yürüyelim. Şimdi şuradan da çıkacağız rampadan. Ondan sonra eve çay faslına. <laughs> Yürüyüş kuşu. Senin adın bundan sonra yürüyüş kuşu. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Sen bugün yürümüş müydün gündüz?
Yok.
Yürümemiş. <laughs> Şimdi çay keyfinden sonra şöyle bir meyve keyfi yapalım dedik arkadaşlar. Yarencim istemedi. Peçete de koyalım. Şöyle. O zaman bize afiyet olsun. Meyvemizi de yiyelim serin serin. Fuşya gömleğim ve ben geldim. Meyve tepsisi bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Şu kavunu da bugün kesmedim.
Var ya. <laughs> Evet, çok güzel. Ne alacaksın? Tamam al. Benimkileri yolladım. Biri geldi yoğurt aldı. Biri geldi kekle süt aldı. Şimdi Yaren bu keki çok seviyor. Geçenlerde kendi almıştı. Bugün bana sipariş vermişti. Bu kek de 100 TL olmuş. Anne diyor ya kekin diyor şeyi küçülmüş, küçücük olmuş diyor ama fiyatı yükselmiş. Bugün ablamla da aynı konuyu konuştuk ya arkadaşlar hani yürürken. Gerçekten hani evet bizler alabiliyoruz. Her zaman da şükrediyoruz. Her zaman da duamızdır. Bakın marketten iki tane bir şey bile alsam her çıktığımda Rabbim herkese çok versin. Herkese alım gücü versin. Çünkü etrafımızda görüyoruz ister istemez hani insanlar cidden hani artık çok zor durumdalar. Hayat çok pahalı. Marketler yani her gün eksik var. Eksik bitmiyor. Pazar aynı şekilde. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepimizin aynı şekilde arkadaşlar. Sonuçta çocuk okutuyoruz. Herkesin kendine göre borcu harcı var. Şuraya da ilacımı koydum da unutmayayım diye. Çünkü dün akşam içmeyi unuttum gece ilacımı. Neyse ne diyordum? Kavunu diyordum galiba. Hala karşımda bana bakıyor ve mis gibi kokuyor. İnşallah güzel çıkar. Ablam seçti bunu. Bugün izlemiş olduğunuz gibi annemle ablamla güzel bir vakit geçirdik. Epeydir böyle inmiyorduk. Aksu'ya ilk pazara gittik. Alışverişi yaptık. Sonra Trabzonlu abimize bıraktık. Burada Hüsniye ablayı öpüyorum. Beni hala izliyorsa selamlar, sevgiler yolluyorum ona. Sonra Aksu tarafına geçtik. Aksu gördüğünüz kapanmıştı. Sonra Berra'ya gittik. Hepimizin karnı toktu. Annem normalde orada pizza ve gözlemeyi çok seviyor. Ama hem sıcak hem de tokum dedi. Biz de simit aldık. Çay keyfi yaptık. Sohbet, muhabbet. Oradaki çalışan kızlar annemi çok sevdiler. Teyze elbisen ne güzel. Teyze ayakkabıların ne güzel. Yeşilde ayakkabı giyiyordu annem. Anneme şal falan getirdiler. Çok tatlı kızlardı. 3-4 aydır orada çalışıyorlarmış. Ya biz dikkat etmedik bilmiyorum. Yine gel teyze diyorlar. Annem de diyor ki ben diyor aslında geliyorum sık sık kızlarımla buraya da diyor. Demek ki diyor siz fark etmediniz <laughs> beni diyor. Allah başımızdan eksik etmesin. Allah sağlıklı uzun ömürler versin. Bugün giderken de ablam gösterdi ya bir tane domates. Yaşlı bir teyze, ben yer verdim. O da tek başına yaşıyormuş. Eşini kaybetmiş. Ablam hani çoluk çocuğun var mı dedi. Böyle baktı. Var ama yok gibi dedi. Ay böyle var ya içimin yağları eridi. Allah herkese hayırlı evlatlar versin. Tabii ki anne babanın da hayırlısı önemli evladında. Böyle bir içim cız etti. Bahçesi varmış. Kendi yaşıyormuş. Böyle iki katlı bir evde kalıyormuş. Tonton bir teyzeydi. Annemle de tanıştırdık hatta onu. Sonradan yine yolda karşılaştık. Ya ne bileyim. Allah tek yaşayanlara yardım etsin. Zor arkadaşlar. Vallahi çok zor.
Ne diyordum? Ne dediğimi unuttum. Sonra Rızalarla, Eliflerle annemi yolladık. Sonra biz sosyete, pardon, giysi pazarına girdik işte. Orada ablam bir şeyler aldı. Dolaştık, ettik, eve geldik. Her zamanki Yeşim tabaklara <laughs> pişman oldum. Çünkü benim günlük kullandığım sadece o fırfırlı tabaklarım var. O tabaklar hoşuma gitti. Benim de siyahlarım var ya. Bir de yani 3 tanesi 100 liraya tabak mı var arkadaşlar? Bir daha indiğimde eğer unutmazsam, kalırsa da bakacağım. Kavanozlar da o 50'likler çok hoşuma gitmedi. Diğer o yüzlükler de dardı. Videoda böyle geniş çıkmış ama bayağı ince uzundu. Bir becerip de böyle istediğim gibi bakliyat kavanozu bulamadım maalesef ki. Acele de etmiyorum gerçi de. Sonra ablamın yükü ağırdı. Ben ablamla beraber indim. Onu eve kadar bıraktım. Sonra eve geldim. Yemek faslı falan derken meyve faslını da yaptık. Yürüyüş de yaptık. Bir günün daha sonuna geldik. Umarım inşallah sıkılmadan ve keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bugün günlerden cumartesi. Yarın pazar, ya dinleneceğim ya da böyle ekstra bir şey olursa çekerim bakalım arkadaşlarım. O zaman vedamızı yapalım. Sizler tabii ki pazartesi izleyeceksiniz. Umarım inşallah hepimiz için çok güzel bir hafta olsun. Güzel haberler, müjdeli haberler, en önemlisi de sağlıklı bir hafta olsun. Kendinize iyi bakın. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi seviyorum. Hepinize Zonguldak'tan, evimden kucak dolusu sevgiler, selamlar yolluyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.